Senden sonra keskin bıçak gibi çapraz sevdalara sırt vermişim. Her birinin izi daha dün gibi acı verir canıma. Yanmaktan köze dönmüş yüreğimin dayanacak gücü kalmadı gitmelere. Zamansız ağardı saçlarım tel tel. Tez kırıldı kolum kanadım. Ne zamandır bir dosttan mektup almadım. Telefonum çalmaz oldu ne zamandır. Biliyor musun? Ne zamandır geceyle gündüzün de farkı yok benim için. Saksıda begonyayı sevmedim nicedir. Kırmızı bir gülün dikenleri batmadı ellerime. Ya ben sevmesini bilmedim, ya sevdiklerin değerini bilmedim. Neden hep terk edilen ben oldum, anlayamadım. Şimdi Yalnızlar Mahallesi, Hasret Sokak, Hüzün Apartmanı'nda oturuyorum. Ara sıra Özlemler sahilini de gezmeye gidiyorum. İnan ki, inan ki çayıma tat veren şeker gibi özledim seni. Sanki doğduğum günden beri sensizim. Bazı geceler rüyamda bana geliyor gibisin. Yüzünü hayal ediyorum, biçimlendiremiyorum. Sesinin tonunu hatırlayamıyorum. Sahi sen esmer miydin, kumral mı? Adın neydi senin? Sevda mı? Canan mı? İnan bana sevgili, inan bana. Onu bile unuttum. İnan bana sevgili, inan bana. Onu bile, onu bile unuttum. Unuttum.